Kira kontratında yeni bir uygulamaya geçiliyor. Sözleşmeler e-devlet üzerinden yapılacak. Peki bu ne getirecek? Haberimizi izleyelim.
Kiracıyla ev sahibi tartışmaları sona erecek. Kira sözleşmesi e-devlet üzerinden yapılacak.
Daha iyi olur bence, herkes kafasına göre hareket etmez. Belli bir kurala bağlı olur.
İki günde bir geliyor, kirayı arttırıyor, çık diyor.
Sizin bu anlattığınız sıkıntı artık ortadan kalkacak. İyi bir şey olmuş mu?
Tabii ki iyi bir şey olmuş. Çok güzel, destekliyorum. Artık kafasına göre hareket edemez.
Hazine ve Maliye Bakanlığı yeni düzenleme için düğmeye bastı. Hedef kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına almak.
Çok iyi bir şey bu. Ben kiracıyım. Fazla zam istiyorlar. En azından devlet üzerinde olursa ne olacak? Yapamayacak. Zaten eksik fazla da yazamaz o zaman. Elden falan da alamaz. Banka üzerinden hem devlet gelirini alır hem de kiracı rahat eder.
Ne kadar güzel bir şey olmuş yani. En azından ne verdiğin belli olur yani. Kaçırma olmaz orada.
Eğer tam manasıyla yapılabilirse güzel. Faydaları belki aldatmaca olmayabilir. Hileleri ortadan kaldırmış olabilir.
Kira sözleşmesi devlet denetimine girecek, standart getirilecek.
Kiracılar, ev sahipleri karşı karşıya geliyorlar. Arada sıkıntılar çıkıyor. Ondan sonra da ne yapıyor? Hemen piyasaya göre de hemen kiraya zam yapıyor.
Yeni düzenlemeyle fırsatçı emlakçılara da geçit verilmeyecek. Sözleşmeler devlet denetimine girecek. Vergi kayıpları engellenmiş olacak.
Düzenlemenin 2024 yılında yürürlüğe girmesi bekleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.